Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iyi pizza güzel pizza oynuyoruz arkadaşlar. Gün 4'teydik. Arkadaşlar bir dakika. Sesini biraz kısayım. Arkadaşlar hemen başlayalım. Aşağısı boş. Pin pizza yürü git. Ama neyse. Daha sonra diyelim. Aa bitti kadın, kafanda bitti çıkmış. Nasıl iki kadınsa arkadaşlar. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana bu özel hediye verebilirim. Tabi diyelim. Allah ne verecek arkadaşlar. Şey, parası yoksa yarımdır. Tamam. Beleş pizza kadar arkadaşlar. Ben niye koyamıyorum? Arkadaşlar yakında okullar açılıyor. Ama şöyle rastgele. Arkadaşlar kesiyoruz. Buyurun, iyi pizza kötü pizza. <laughs> Espri deme. Çok teşekkür ederim, bu senin için. Tabii. Ha, vere vere bunu mu verdin? Tamam. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Uğra bacım. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar sorun bitti. Devam ediyoruz neyse. Ne diyor? Yarısı peynirli ve sucuklu, yarısı sadece soslu, biraz pizza. Ne? Okuyamıyoruz bile. Şöyle tuzu bol. Peynir hiç olmasın. Bir peynir. Şöyle. Bekleyen spor solu. Fırınımıza. Arkadaşlar ben şunu halledeyim de bir dakika geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar yaptım. Yaptım. Daha da hızlı gidiyor. Neyse. Bunu da yapalım.
Bunu kazabilirim. Evet, güzel gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Kazanç 8, maaşlar 0, kira 10 çüş, para idaresi 0, sandalye malzeme 10 çüş, sponsor eksi 12 çüş. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Kanala abone like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.